Sergen Yalçın, seni hakikaten tebrik etmek şart. Sergen, LGBT'nin bu kadar hakim olduğu bir dünyada, her gün LGBT propagandası yapılan Türkiye'de, her gün hemcinsine kayan erkeklerin arttığı bu coğrafyada arabaya tabii ki kadın dolduracaksın. Sergen, işte maskülenite böyle bir şey. İşte erkeklik böyle bir şey. Hemcinsinizle sadece ticaret yapacaksınız. Hemcinsinizle sadece top oynayacaksınız. Beyler, hemcinsinizle oturacaksınız, para sayacaksınız. İş karşı cinse geldi mi Sergen gibi yapacaksın. Sergen Etiler'de bir mekandan çıkarken arabasında iki tane kadınla çıkmış. Üstelik o iki kadın ön tarafta yolcu koltuğunda kucak kucağa oturdu. Fantaziye bak. Yıllarca giydiği 10 numaralı formaya yakışan 10 numara hareket. Maskülenite işte böyle bir şey. Karşı cinsle iletişimi böyle kuracaksınız. Gerekirse karşı cinsten iki kişiyi yanınıza oturtacaksınız. Sergen'i örnek alacaksınız. Maskülenite ve Disiplin Partisi Genel Başkanı Hazaver olarak seni tebrik ediyorum. Bravo. <laughs>